Evet arkadaşlar, cümleten merhabalar. Bugün 1 Mayıs 2025 Perşembe. YouTube kanalı açtığım ilk gün, video yüklediğim ilk gün. İnşallah bu videolar bir arkadaşımızın, bir kardeşimizin, bir büyüğümüzün, bir küçüğümüzün hayatına dokunur. Ben de mutlu olurum. Videolarda arkadaşlarım kesinlikle çok izlenme gibi bir gayem, amacım yok. Beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Dediğim gibi bir kişi bunlardan faydalanırsa ne mutlu bana. Evet. Şimdi YouTube kanalının içeriği ne olacak? İçeriği şu olacak arkadaşlar. Şöyle düşündüm. 27 yıllık hayatımdaki yaptığım yanlışlar, doğrular, iyiler, kötüler, insan ilişkilerinde tutunduğum tavır, takındığım üslup, bunlarla alakalı dünyadaki gelişmelerle tabii sonraki süreçte yorumlar yapacağım ama ilk başta böyle bir video kanalı, YouTube kanalı açma gerekliliği hissettim kendimde. Mütakiben zamanım olursa ilerleyen zamanlarda işte dediğim gibi dünyadaki birçok farklı konudan veya Türkiye'deki birçok farklı konudan bahsetmek, kendi bildiğim bilgileri dinleyen, izleyen arkadaşlarımıza bir kişi dahi olsa bunları aşılayabilirsek işte ne mutlu bize arkadaşlar diyorum. Bu konuyu burada kapatıyorum. Şimdi ilk bölümün konusu arkadaşlar mezar. Mezar arkadaşlar, yanlış duymadınız. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Hayatınızda ne olursa olsun, iyi günler, kötü günler, mutlu günler, hüzünlü günler, sizin eğer ki bir Allah inancınız varsa gideceğiniz yer arkadaşlar mezar. Yani aslında bunu şöyle de diyebiliriz. Çırılçıplak geldin ve çırılçıplak gideceksin. İşte X başlangıç, Y son dersen bunun aradaki olan olaylar arkadaşlar sadece senin yaşadığın iyi günler, kötü günler, mutlu anlar, mutsuz anlar vesaire vesaire vesaire. Özetleyecek olursam bunu, yani bu ne demek? Şu demek, bir X var, bir Y var, arası tamamen boş arkadaşlar. Ne demek oluyor bu? Hayatınızda bakın arkadaşlar, kendinizden başka hiç kimseye çok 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 büyük değerler, çok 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 anlamlar yüklemeyin. Kim olursa olsun. Eşin olabilir, sevgilin olabilir, arkadaşın olabilir, akraban olabilir, çekirdek aileden bir kişi olabilir, büyük ailenden bir kişi olabilir. Bakın hiç kimseye çok fazla değer ve anlam yüklemeyin arkadaşlar. Bunu yaparsanız eğer, çok anlam yüklerseniz, çok değer verirseniz o gittiği anda çok burukluk yaşarsınız. Kendi hayatınızı çok sıkıntıya yaşarsınız. Kafandaki mantalite ya da mentalite her neyse her zaman şu olacak. Ben bu dünyaya yalnız geldim. X'te başladım. Y'de de yalnız bir şekilde gideceğim. Yaptıklarımdan veya yapamadıklarımdan ben sorguya çekileceğim. O yüzden bu arası arkadaşlar, X ve Y'nin arasına çok fazla takılmayın. İnsanlara hayatınızda belli ölçülerde belli bir raddeye kadar değer verin. Ve bu değeri verdiğiniz insanın da kadın olur, erkek olur, eş olur, dost olur, akraba olur fark etmez. Bu değeri hak etmesi lazım. Bu değeri almak için çaba göstermesi lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın. İnsanlarla olan ilişkilerinizde ön yargılı olmayın. Bir insanla tanışıyorsun mesela. Yine dediğim gibi kadın olabilir, erkek olabilir. Sana bir şeyler anlatıyor. Hemen ön yargılı davranma. O insanın neler yaşadığını bilemezsin. Ailesindeki sorunları bilemezsin. Kendisindeki sorunları bilemezsin. İnsanlara ön yargılı olmayın.
İnsanlara karşı güler yüzlü olun. İnsan ilişkilerinize dikkat edin arkadaşlar. Eğer insan ilişkilerinizi geliştiremezseniz, insanlarla aranızda olan ilişki iyi olmazsa mutsuz olursunuz hayatta. Bu insan ilişkileri iyi olsun demek şu demek değil arkadaşlar. İşte ya beni herkes sevsin. Hayır. Seni zaten herkes seviyorsa sende bir problem vardır. Bu normal bir şey değil. Senin bir duruşun olacak. Bir yoğurt yeme şeklin olacak. Diğer insanlar bunları bilecek. Ama aynı zamanda sen insan ilişkilerinde kendini geliştireceksin, kendini mutlu edeceksin. Bir şey olduğu anda, senin adın bir yerde geçtiği anda herkes diyecek ki evet, bizim Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin vesaire her neyse, bu adam kaliteli adam. Bu adam işinde gücünde adam. Bu adam kültürlü adam. Bu hayatta önemli bir yer ediyor arkadaşlar. Şunu unutmayın. Sen nerede çalışırsan çalış. Hangi ile gidersen git veya nereye gidersen git diyeyim daha doğrusu, senin ismin senden önce oraya gidiyor. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Atıyorum Türkiye'nin Zonguldak'ında yaşıyorsun. Bursa'ya çalışmaya gideceksin. Ailen var. Ama sağlam bir adam değilsin. İşte Zonguldak'taki çevren seni iyi bilmiyor. Emin olun arkadaşlar, dünya çok küçük. Türkiye dünyadan daha da küçük. Sen Bursa'ya gittiğinde o adamlar, Bursa'daki yeni çalıştığın iş yerindeki adamlar, oradaki çevre senin o Zonguldak'taki arkadaşlarının düşündüğünü bir şekilde duyacak arkadaşlar. Yani senin ismin sen Bursa'ya gitmeden önce Bursa'ya gitmiş olacak. Yani bu da ne demek oluyor? Seni hiç tanımayan insanlar senin hakkında kötü intiba oluştuğu için seni kötü tanıyacaklar. Ve bu senin iş hayatına da yansıyacak, aile hayatına da yansıyacak, oradaki insanlarla olan ilişkine de yansıyacak. O yüzden insan ilişkileri önemli. Yani hem kendi mutluluğun için hem çekirdek ailenin mutluluğu için insan ilişkilerine dikkat edin arkadaşlar. Kimseye çok fazla, az önce de söyledim zaten, değer vermeyin. Çok güvenmeyin. Güven arkadaşlar sağlam temellere dayandırılması gereken bir şey. Bir insana güvenmek kolay değildir. Kadın olsun erkek olsun. Onu tanıman lazım. Onu bilmen lazım. Ki ne kadar tanırsan, ne kadar bilirsen bil, her insan zamanı geldiğinde veya fırsatını bulduğunda sana yamuk yapacaktır. Seni yarı yolda bırakacaktır. Bakın bunlar çok değerli. Her insan zamanı geldiğinde veya fırsatını bulduğunda veya daha iyi bir seçenek bulduğunda seni terk edecektir. Önemli olan o seni her koşulda terk etmeyen insanların oluşturduğu bir çevrede yaşamaktır. Veya işte eş olur, dost olur, akraba olur, şu olur, bu olur. Evet, bu podcast veya video veya ses kaydı bugünlük veya bu videoluk bu kadar yettiğini düşünüyorum. Bundan sonraki diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Benim için önemlisiniz, değerlisiniz.